Bazen diyoruz ya çok zor. Aslında yolculuğumuzu zorlaştıran o yolculuğa ait olmayan vesile vasıtaları kullanmamızdan kaynaklanıyor. Yani biz Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz. Gelişimizden gidiş süreci ve varacağımız hedefe giderken o yola ait vesile vasıtaları kullandığımızda yolculuk çok rahat ve güzeldir. Sureten haşin veya çirkin görünen olaylar, hadiseler, hastalıklar, musibetler dahi o yolculuğumuza ve hedefe varmamıza hizmet ettikleri için dolayısıyla güzeldir.
Güzeldir. Evet. Netice itibariyle güzeldir.
Böyle baktığımız zaman hayat hakikaten yaşamaya değer. Ama içinde bulunduğumuz süreç, geldiğimiz yer, gideceğimiz hedef ve ikisi arasındaki süreçte kullanacağımız vesile vasıtaları buraya ait olmazsa, yani helal dairesinden saparsak, haram rızıklarla, maddelerle bu bedeni beslersek, haram rızıkların, maddelerin sakinleri, mümessilleri şerliler ve şeytanlardır.
Evet.
Onlar ne yapıyor? O madde dediğimiz maddelerle birlikte bu makineyi bozuyor, tahrip ediyor. Bu makine artık bizim hedefimize hizmet etmiyor.